Kahvemi içtim. Sıra çaya geldi. Bir çay molası <laughs> verelim. Bayağı bir işimiz var çaydan sonra. Dün sayıkladığım tatlımı bugün yapacağım. Malzemelerini hazırladım. Sadece tatlıya kalmayacağım. Tuzlu da yapacağım. Yani bugün amaratız. Burada tatlım için malzemeler. Bırakana yapacağım. Burada da poğaça yapacağım. Kolay poğaça. Kabartmadan. Ve tabii ki ne yapıyorum ilk önce? Çayımı alıyorum. Bunlar biraz beklesin bakalım. Ne güzel kar yağıyordu. Kesildi herhalde. Kahvemizi içtik kar yağarken. Çaya kısmet olmadı herhalde. Kesildi galiba. Ben biraz işlere daldım. Evet, hiçbir şey yok. Tek tük atıyor galiba be. Var bir şey. Görükür görükmez. Ne yapayım artık? Yağacak, yağacak, yağmayacak, yağmayacak. Ne yapıyoruz? Böyle bir dumanı tüttürelim yine her zamanki gibi. Güvercinlerimiz yine toplaşmış meydana. Ben de bugün biraz iyiyim. Amaratlığım tuttu yine bakalım. Hem tatlıyı yapalım. Hem de yanına şöyle bir tepsi poğaça yapalım. Aslında poğaça değil de katmer yapacaktım da elimden hayır yok o kadar da. Oklavayı kullanacak kadar parmağım da hareket edemiyor. Kıvrık yani. Ama tatlımı yaparım. Kurabiye gibi olduğu için. Eh, bu çay içilmez mi be? Şuraya bak. Mis mis. Belki torunlarım da uğrar. Bugün hastaneye gidecekler ya, ne bileyim. Belki. Umut ediyorum yani. <laughs> Kalbimden geçen o.
İlk tatlıyı yapayım. Fırına vereyim tatlımı. Ardından da poğaçamı hemen yapar, onu da fırına veririm. Kabartmalı değil. Kolay poğaça. Kabartmalı poğaça yapmam için süt lazım. Şu an sütüm de yok. Ben de onu çevirdim kolay poğaça yapmaya. Değişiklik olsun, hep yemek yemek. Bu gece de öyle olsun. Belki yanına bir de kısır yaparım. Başladım mı durmam artık. Yok işte iyi ki de o, o kadar içmişik karda kahvemizi bak. Maalesef. Bizim görebileceğimiz kar havada. Yere <laughs> düşene kadar kar var kalmıyor. Bizde bu kadar kar zevk. Biz de ne yapıyoruz? Çayımızı içiyoruz, keyifleniyoruz. Hani bir laf var bizim buralarda. Erken kalkan yol alır. Bu sabah erken kalktım ya. Öyle fazla ağrım diyor. Bir tek elimde bir tutukluk var. Hafif bir ağrı var. Ben de yaptıkça yapasım geliyor da elimin izin verdiği kadar yapıyorum. Yoksa pırasamı kavuracaktım. Mis gibi şöyle kıyır kıyır bir katmer yapacaktım. Ama oklavayı, oklavayı kullanamam bu elle, böyle yapamam yani. Tek elle de olmaz. <clears throat> Hemen rotayı çevirdik poğaçaya. Kolay poğaçaya. Yoğuracağım. Şekillendirip fırına vereceğim. Ama önce dedim bir çay içeyim. Ben evleri toplarken kar kesilmiş. Karda dedim çay keyfi de yapalım ama maalesef.
Kar mar kalmadı. Köyde gene biraz tutmuş kar. Ama burada hiç yok. Doğal gaz bacaları var Lüleburgaz'da. Ondan diyorlar kar yağmıyor. Kaç senedir kar görmüyoruz Burgaz'da. Neşem liseyi bitirdi. İşe başladı. O zaman çok karlar yağıyordu. Çalıştığı yere, iş yerine götürüyorduk. Var diyelim. <clears throat> O zamandan beri daha ben kar görmedim. Hem de dize kadar kardı. Düşe kalkar <laughs> Neşkom'u götürüyorduk. Şimdi yok artık. Hasretiz yani. Kara hasretiz. Ben diyorum ya, karı geçtik de yağmur yağsın bari, bereket tarlalara. Şimdi burada kapatıyorum. Çayımı içmeye devam ediyorum. Ve sonra kalkıp işimin başına, yani tatlımla poğaçamın başına gidiyorum. Yaparsanız size de afiyet olsun diyorum. Bana da afiyet olsun.